Reva Akademi'nin değerli takipçileri, yeni bir programdan herkese tekrar merhaba. Ee, geçen programda cep telefonlarından bahsettik. Aslında çok daha uzun konuşulması gereken bir konuydu belki ama belki ileride tekrar döneriz. Bugünkü programda e, yine veliler tarafından sıklıkla sorulan televizyon ve çizgi filmlerin ne kadar masum olduğu ile ilgili konu üzerinde duracağız. Öncelikle televizyon konusuna bir açıklık getirelim. Çünkü bu konuyla ilgili e, şimdiye kadar çok fazla veliyle, çok fazla anne babayla görüşme yaptık. Ve bu görüşmelerde genelde şunu söylüyorlar. Tamam, çocuklar özellikle cep telefonu, tablet, YouTube vesaire, yani internetten sonra televizyondan biraz uzaklaştılar. Televizyon karşısında çocuklar çok fazla vakit geçirmiyor. Ama buna rağmen bir alışkanlığımız hala maalesef devam ediyor. Birincisi, televizyon evlerin salonunda tam e, mobilyaların merkezinde, yani herkes oturacağı zaman çok rahat bir şekilde görebileceği bir konumda durmaya ve çoğu zaman açık durmaya devam ediyor maalesef. Çocuklar bunu seyretse de seyretmese de, başında saatler harcasa da harcamasa da televizyonun bir evde sürekli açık durması bir kere büyük bir tehdit. Niçin? Şimdi ben zaman zaman e, haberlere bakayım diyorum. Eğer on beş yaşından on altı yaşından küçük bir çocuğunuz varsa, hele ki yedi sekiz yaşlarında, beş altı yaşlarında bir çocuğunuz varsa, bu çocukla birlikte herhangi bir akşamda ana haber bülteni seyretmek, hangi kanal olduğu fark etmez, çok ciddi bir sıkıntı. Niçin? Biz bile bu yaşımızda seyrederken o kadar kötü şeylerle karşılaşıyoruz ki, e, Türk insanının artık bu konulara meraklı olduğundan mıdır yoksa başka bir sebebi mi var bilmiyorum ama maalesef haberlerde bir saat boyunca haber seyrediyorsak kırk beş elli dakikası vahşet, terör, yaralama, adam kaçırma gibi insanın ruhunu acıtan, karamsarlığa iten haberlerle dolu. Biz gene yetişkin olduğumuz için bir şekilde bunu tolere edebiliyoruz ama çocukların ruhsal durumları bunu kaldıracak kadar güçlü değil maalesef. Bir kere bunu yapmamak lazım. Hatta şu anda birçok televizyon e, platformunun dijital üyelik fırsatları var.
Evden televizyonu kaldırmak dendiği zaman insanların gözleri biraz açılıyor. Nasıl yani televizyonsuz ev mi olur diye. O yüzden o teklifi hiç yapmıyorum. Ama en azından televizyon, cihaz olarak televizyon olmama ihtimali var evde. Özellikle de küçük çocuğunuz varsa ne yapabilirsiniz? Laptop'tan, tabletten, hatta cep telefonundan bile istediğiniz T V platformuna üye olup ne seyretmek istiyorsanız onu seyredebilirsiniz. Ama gün içinde on iki saat, on beş saat mesai yapan bir televizyon maalesef çocuklarımız için çok zararlı. Bu bir. İkincisi, e, tabii ki çocuklar belli bir yaşa gelince çizgi film seyrediyorlar. Her evde olduğu gibi. Çizgi filmler acaba masum mu? Sadece çizgi oldukları için güvenebilir miyiz sorusu var. Maalesef değil. Keşke öyle olsaydı. Bu konuyla ilgili araştırma yapan herkes, özellikle mesela Disney filmlerinin içindeki cinsel içerikli mesajlar, çocukların oynadıkları oyunlarda subliminal dediğimiz, yani bilinçaltına hitap eden ve çok tehlikeli olan mesajlarla ilgili birçok bilgiye, bulguya rastlayabilir. İnternete subliminal mesajlar, film, çizgi film yazdığınız zaman bunlara birçoğu geliyor. Bir kısmı da e, bilimsel, yani akademik makalelerde ispatlanmış veriler. Bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bilinçaltı özellikle çocuklarda e, iyi veya kötü niyetli kişilerin hedef aldığı en önemli bölge. Çünkü bilinçaltına hitap ettiğiniz zaman o kişi ne olduğunun farkına varmıyor. Ama bir anlamda hani yeni tabirle içselleştirerek verilmek istenen mesajı çok rahat bir şekilde alıyor ve ona uygun düşünmeye başlıyor. Çok tehlikeli. Ee, yirmi beşinci kare kavramını belki duymuşsunuzdur. James Vickery zannediyorum adı. New Jersey eyaletinde ilk defa bunun deneyini yapıyor ve subliminal mesajını da literatüre kazandıran kişi o. Şöyle, insan gözü normalde bir saniyede yirmi dört kareyi görebiliyor. Zaten sinemanın tekniği de bu şekilde. Bir saniyede yirmi dört tane fotoğrafı yan yana koyduğunuz zaman bizim video dediğimiz ya da sinemada seyrettiğimiz görüntü oluşuyor. James Vickery bir deney yapıyor ve yirmi dördüncü kareden sonra bir yirmi beşinci kare ekliyor. Bir saniyenin içine sinemada ve e, film akıp giderken bir aksiyon filminin ortasında bir karede patlamış mısır gösteriyorlar sinemadaki seyircilere. İlk önce normal filmi seyrediyor seyirciler bir seansta. İşte atıyorum on beş tane patlamış patlamış mısır satılıyor arada. yirmi beşinci karede patlamış mısır resmi gösterildiğinde o seanstan sonra mısır satışları neredeyse iki katı, üç katı artıyor ve bunu da Yine bilimsel bir deney olarak literatüre geçiriyorlar. Yani insanların gözü algılamıyor, oradaki e, patlamış mısırı görmüyor. Fakat e, nasıl bir sistem, ben tam bilimsel açıklamasını yapamıyorum ama zihne o görüntü gittiği için insanların canı birdenbire patlamış mısır çekiyor ve gidiyorlar. Şimdi konumuz keşke patlamış mısır olsa, hiç problem olmaz, biraz daha fazla yeriz. Ama bu yirmi beşinci karede ya da gözün algılayamayacağı, kulağın algılay- algılayamayacağı katmanlarda çocuklarımız için e, çok zararlı mesajlar olduğunu bilmek anne babalar olarak bizleri biraz diken üstünde tutmalı. E, aklıma bir sürü şey geliyor. Hangisini söyleyeceğimi bilemiyorum ama birçok filmin afişinde gizli olarak saklanmış e, kafatası, iskelet. Mesela Kuzuların Sessizliği şu an aklıma gelen. Kuzuların Sessizliği filminin afişindeki kelebeğin içinde e, bir kuru kafa ya da e, iskelet var diye hatırlıyorum. Niçin bu var? Çünkü insanı beyin, insanın beynine, bilinçaltına bir sürü mesaj gidiyor. Bunların içinde en baskın olanlar ve bilinçaltında sülük gibi yapışanlar doğum ve ölüm temalı mesajlar. Genelde de her, herhangi bir fikri çocuklara ya da gençlere e, vermek isteyen insanlar doğum, ölüm temaları üzerinden gidiyorlar. Burada doğum teması aynı zamanda cinselliği de çağrıştırdığı için e, uzmanlara göre tabii ki e, bu üç kategori üzerinden devam ediyor. Oyunlar da aynı şekilde, belki hatırlarsınız Guitar Hero diye bir film vardı. Burada gitar çalan bir karakter var ve çocuğun üzerinde durduğu platformda, yani yerde Allah yazısı vardı ve e, gitar çalan çocuk onun üzerinde çalıyordu. Yine aynı şekilde başka bir oyunda e, oyunun son bölümünde bir baraka gibi bir yere giriyor kahraman. Orada yere atılmış Kur'an-ı Kerim vardı. Bunların hepsi tespit edildi. Bir kısmı kalktı, bir kısmı kalkmadı. Ama çocukların ruhlarında, zihinlerinde yer etti maalesef. Bu konuyla ilgili çok şey söylenir. Özellikle YouTube'da video seyrederken çok dikkat etmek lazım. Büyük bir projenin ürünü olduğunu düşünüyorum ki birçok insan böyle düşünüyor. Yıllardır planlı bir şekilde kafa kesme, vahşet, kan akan görüntülerin arka fonlarında çok planlı ve sinsi bir şekilde tekbir sesleri kullanılıyor. Maalesef dikkatinizi çektim bilmiyorum. Böylece son on yılda, on beş yılda kim bilir İslamiyet'ten hiç haberi olmayan insanlar sadece kan akan, kafa kesilen, vahşet, bombalama görüntülerinin arkasında tekbir seslerini duya duya bununla ilgili bir bilinç geliştirdiler. Bunun plansız olduğunu iddia etmek, çok affedersiniz, ahmaklık olur. Böyle bir şey yok tabii ki. Ee, büyük bir plan dönüyor. Ee, ama çocuklarımızı bundan korumak için en azından biz anne babalar olarak bilinçaltı mesajların, subliminal mesajların farkında olursak en azından hangi filmi seyrettiriyorsak onunla ilgili kısa çaplı bir araştırma yapıp bilgi sahibi olabiliriz. Ee, şimdilik program bu kadar. Programın sonuna geldik. Önümüzdeki programda tekrar görüşmek üzere.